Şimdi de yanımızda ev sahibi HAVELSAN Genel Müdürü Sayın Mehmet Akif NACAR bizlerle. Sayın Genel Müdürüm, nasılsınız?
Sağ olun. Hoş geldiniz öncelikle Havelsan'ımıza. SAYZEK buluşmamız hayırlı olsun. Gerçekten iki gündür dolu dolu çok güzel programlar burada icra ediliyor HAVELSAN Teknoloji Kampüsü'nde. Biz de keyifle izliyoruz, katılıyoruz. Ee, İnşallah önümüzdeki yıllarda da bu çalışmaların devamını bekliyoruz.
Sayın Genel Müdürüm, gerçekten zirvemiz tüm hızıyla devam ediyor. Çok muhteşem konuklar burada ağırladınız. Ee, birbirinden değerli isimler konuşmalarını yapıyor, panellerini gerçekleştiriyor. Ee, neler söylemek istersiniz? Aslında yapay zekanın şu anda bulunduğu konumla alakalı ve hem de Savunma Sanayi Başkanlığımızın da burada attığı e, adımlarla alakalı neler söylemek istersiniz?
Tabii yapay zeka şu an öngörülemez bir şekilde ilerleyen bir teknoloji. Kimsenin tahmin edemediği noktalara ulaştı. Ee, bu tahmin edilemez teknolojinin tabii ki bütün sektörlere, bilişim sektörüne olduğu kadar e, savunma sanayi sektörüne de e, çok ciddi anlamda katkıları olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla savunma sanayimizin de e, bu yapay zeka gelişmelerinin dışında olması beklenemez. Bu amaçla hazırlanan birçok e, akademisyen, çalışma grubu, firma temsilcisi arkadaşlarımız kıymetli görüşlerini burada paylaştılar. Bizler de yapay zeka konusunda çalışmalar yürütüyoruz. Dijital dönüşüm alanında, Havelsan'ın sivil alanlarında olduğu kadar e, savunma sanayi projelerimiz olan komuta kontrol sistemlerinde, komuta kontrol yazılımlarında, Advent'imizde, e, simülatör ürünlerimizde zaten e, yıllardır bu anlamda çalışmalar yürütüyoruz. Bilişsel iş yükünün e, eğitime, öğrenmeye olan katkısını analiz eden projelerimizle, yine otonom sistemler için geliştirdiğimiz sürü zekaları, e, otonom hareket, üç yüz altmış derece görsel farkındalık gibi konularda yaptığımız çalışmalarla aslında ürünlerimizin içinde de e, yapay zeka teknolojilerini kullanıyoruz. Ama bu yeterli değil. Bizim çok daha ilerilere gitmemiz gerekiyor bu anlamda. Generatif yapay zeka chatbot olarak da bizim main uygulamamızı devreye aldık. Yaklaşık bir yıl olmadı henüz daha. Aralık ayında devreye almıştık. Bununla da hem farklı kurumlara hem de HAVELSAN içerisindeki verilerin analiz edilerek sınıflandırılması, soruların, sorulan sorulara cevap verilmesi, bir dijital asistan gibi yardımcı olunması e, konusunda iyi bir noktaya geldik. Bunun daha da ilerleyeceğini tahmin ediyoruz. Çünkü bu doğal dil işlemenin de ötesinde aslında büyük dil modeliyle geliştirdiğimiz bir modeldi. Bunu büyük ses modeli ve büyük video modelleriyle destekleyerek daha kapsamlı bir ürünün ortaya çıkmasını hedefliyoruz. Çok kısa zamanda inşallah.
Genel Müdürüm, ağzınıza sağlık. Gerçekten bizler de e, sizlerin bu değerli e, çalışmalarından dolayı çok mutlu oluyoruz. Havelsan'ımızda da ayrıca e, bir vatandaş olarak da gurur duyuyorum diyebilirim. E, biz bugün Mehmet Akif Nacar'la beraberdik, Sayın Genel Müdürümüzle beraberdik. Zirvemiz tüm hızıyla devam ediyor.